Muhterem müminler, mahşerde bütün gözler ağlayacak, ancak dünyada gözyaşı döken gözler ağlamayacak. Ve aynen sehirat fi sebilillah, saharlerde uyanıp, yanık gönüllerle o şafak vaktinde herkes nefsani istirahat ve rahatıyla meşgulken, hadisi kutsi'de Peygamber Zişan Efendimiz Rabbisinden naklen buyuruyor. Hele gençler, İslam gençliği, size duyurmak istiyorum. Nefsani hazzını, hasna zevce ve ailesini, sıcak yatağını bırakıp soğuk suyla abdest alıp huzuruna bir kul durduğu zaman diyor Peygamber Efendimiz, Cenab-ı Hak arşın ötesinden meleklerine böyle lütfeder, böyle seslenir. Ey meleklerim, şu huzuruma durup da gözyaşıyla kitabı kerimimi okuyarak bana niyaz eden kulum var ya, siz şahit olun, ben onun geçmiş bütün günahlarını affettim buyuruyor.